11 Ekim paramparça edilerek cinayetle öldürüldü. 44 gün sonra hayatını kaybetti. Bir sürü ihmallerden hayatını kaybetti. Ayşe Tuba öz kızım cinayetle öldürüldü. Ayşe Tuba acısıyla yaşamak istemiyorum. Cinayetle öldürüldü. Herkes biliyor, millet cezasını şişirmeye uğraşıyor. Tanınacak halde değildi. Kendimi yıkadım.
Ailenin en büyük tepkisi şu arkadaşlar, onu söylemek lazım. Bütün kadın cinayetlerinde olduğu gibi katiller her defasında kadının geçmişine, kadının namusuna söz söyleyerek kurtulmayı kendilerine hak görüyorlar. Bu hakkı artık onlarda, hakkı onlara veren ilgililerden şikayetçiyiz. Çünkü bu hak, öyle bir hakları yok bu katillerin. Namus artık bu ülkede cinayetlerin bir bahanesi olamaz. Bu anlayışı biz artık mahkemelerimizde görmek istemiyoruz.
Görüyoruz. Kadının tüm hayatı ortaya dökülüyor. Ancak mahkemede savcılığın vermiş olduğu mütalaa haksız tahrik indirimi olması şeklindeydi. Biz avukatlar olarak olumlu şeyleri olumlu olduğunu söylüyoruz. Böyle olumlu bir mütalaa gördüğümüzde de bunun örnek olması gerektiğini düşünüyoruz ve aslında önemli olan şeyin de mahkemenin bu mütalaya uygun şekilde bir karar vermesini ve kadın cinayetlerinin aslında bu kararlarla bir son bulmasını istiyoruz. Ayşe Tuba sürekli buraya geldi, adalet istedi ancak adaleti yaşarken sağlayamadı. Biz onun avukatları olarak ve aktivistler olarak milletvekillerimiz de burada. Onun adaletini sağlamak için uğraşıyoruz. 3 Temmuz'da saat 14'te son celsede olumlu bir karar çıkacağına inanıyoruz.